Kızlar kaça kiralanıyor saati? Kaça kiralanıyor saati? Aa, resmen servet.
Peki abi sence güzel kullanıyor muyuz?
Efendim?
Güzel kullanıyor muyuz sence?
Bakacağım şimdi. Not veriyorum. 10 metre 20 metre bakıyorum. Güzel kullanıyor musunuz? Ben böyle motor kullanan görmedim. <laughs> O eyvah. Abi telefon elinde Bursalı arkadaşımızın. Şerit tabii ki disiplini sıfır. Her gün 254 motosiklet kazası gerçekleşiyor. Trafiğe kayıtlı motosiklet sayısı 5 yılda yaklaşık %60 artışla 5.323.177'ye yükselmişti. 2023'te günde ortalama yaklaşık 254 motosikletli ölümlü ve yaralanmalı kazaya karıştı. Kazalarda 107.725 kişi yaralandı. 1301 kişi hayatını maalesef kaybetti. Türkiye geneli ölümlü kazalarında %23.8'i motosiklet kazalarında yaşanıyor. 1014 motosiklet sürücüsü maalesef yaşamını yitirdi. Artan yakıt fiyatlarından sonra dünya turu. Vallahi herhalde böyle oluyor. Acele etti, solladı ve sadece 20 metre önümüzde gidiyor. Zaten İstanbul gibi bir metropolde istediğiniz kadar otomobille agresif sürüş yapın, acele edin. En fazla 10 dakika kazanırsınız. O da aldığınız riske, harcadığınız yakıta, ondan sonra sahip olduğunuz sinire değmez. Değmeyecek şeyler için harcamayın. Ömür, para, zaman Bunun gibi kavramları harcamayın. Sadece otomobil konusunda değil, özellikle motosiklet konusunda da kalitesiz sürüşe gün içinde hepimiz şahit oluyoruz. Trafik kurallarının hiçe sayılması ve işte başka sürücüye ya da yayalara gösterilmesi gereken saygı maalesef sürücü sayısı arttıkça bu motosiklet işi özellikle ekonomik yönden cazip bir ulaşım aracı oldukça ne oluyor? İşin romantizmi ölüyor. Maalesef. Motosiklet sayısı arttıkça tabii ki trafik ekiplerinin denetimleri de artıyor. 125 motosiklet geçtiğimiz günlerde sadece bir günde trafikten men ediliyor ve Avcılar'da yaşanıyor bu olay. İstanbul'da motosiklet denetiminde 218 sürücüye 1.138.000 lirada ceza kesilmişti. İstanbul Avcılar'da son dönemde artan motosiklet kullanımıyla trafik ekiplerinin motosiklet sürücülerine yönelik denetimler arttı. Haber bu şekilde. Şahin adı verilen motosikletli trafik ekipleri 1214 motosikleti denetliyor. Denetimlerde 218 motosiklet sürücüsüne 1.138.000 lira para cezası kesiliyor. Şahit oluyorsunuzdur siz de trafikte sadece motosiklet sürenlere seslenmiyorum. Biraz iğneyi kendimize ve çuvaldızı da gerekirse kendimize batırma vakti. Çünkü motosiklet sürüş kalitemiz gerçekten son zamanlarda düştü. Boğaz hattında da deniz sezonu açıldı. <laughs> Eyvallah. Eyvallah dedik de duymadım, inşallah küfür etmemiştir. Yok ya, etmez, niye etsin? Boğaz sezonunda tabii suya girme ayrı bir zevk oluyor. Gençler denizin tadını çıkarıyor. Hava 26-30 bandında değişkenlik gösteriyor Boğaz hattında. Sıcak bir hava. Üstümüzdeki yükü ve kötü enerjiyi atmak için bugün motosiklet üstüne bindik. Yol arkadaşımız bizim üzerimizdeki tüm negatif enerjiyi malumunuz alıp hop süpürüp atıveriyor. Motosikletin böyle güzel bir yönü var.
Fasulye. Fasulye. Aman fasulyeci dayım, kolunu almayalım. Bak. <laughs> Harika görünüyor.
Eyvallah, seninki de öyle abi.
Sağ olasın baba. 2024 mü?
Aynen abi, geçen hafta aldım.
Hayırlı olsun.
Yeğeni aldım, şu anda işte rodajı açıyorum.
Kazasız sürüşler.
Sana da.
Honda'nın sevimli mankisi, böyle tam yazlık işi değil mi? <laughs> Yeğenini almış beyefendi ama rodaj için kendisi üstündeymiş. Harika vallahi ya. Mankiler çok tatlı görünüyor. Özellikle böyle çok uzun mesafe kat etmeyecekseniz şehir içinde böyle çıtır çıtır bir yol arkadaşı. Bakın yakından da görelim biraz. Yaşanan tartışmalarda ben çok lafı uzatmama, gerilimi arttırmama taraftarıyım. Sinirlerimi kontrol altında tutmaya çalışıyorum. Çünkü gerginlik, kavga ya da öfke inanın bir işe yaramıyor çoğu zaman. Peki ayna kırarak çözüm arayan ve çözüm bulduğunu sanan bazı motosiklet sürücüleri var. Bunlara da denk gelmişsinizdir ya da internet ortamında görüntülerini izlemişsinizdir. Motosiklet sürücüsüyle yaşadığımız bir tartışma sonucu sürücünün aynamızı kırıp gitmesi ve plakasını alamadığımız durumda ne yaparız sorusuna avukat Sedat Ekmen şöyle cevap veriyor. Buna amiyane tabirle vurkaç kazası diyebiliriz. Vurkaç kazalarında vuran kişinin veya aracın kim olduğu tespit edilemediği sürece zorunlu trafik poliçesi araçta oluşan hasarı karşılamayacaktır. Ancak bu aracın kaskosu bulunuyorsa kasko bu hasarları da sigorta kapsamında değerlendirip zararı karşılamaktadır. Vurkaç yapan motorcunun bu eylemi sadece tazminat sorumluluğu değil, ayrıca ceza kanununda tanımlanmış mala zarar verme suçunun da şartlarını sağlamaktadır. Tabii ki ayna kırdınız, kaçtınız, plakanızı alamadı mağdur olan taraf. Ancak çevrede de yüzlerce MOBESE kamerası ve özellikle mekanların, dükkanların güvenlik kamerası olduğunu da lütfen unutmayalım. Motosikletçilerin bu kadar olay yaşamasının sebebi tabii ki artan internet kullanımı. Yani eskiden de tabii saymamıştım ama galiba İstanbul'da bundan 25 yıl önce adı sanı bilinen özellikle bizim sürüş yaptığımız semtlerde böyle 7-8'i geçmeyecek Apache ruhlu sürücüler vardı. Onlarla birlikte sürmüyordum tabii ki. Uzak duruyorduk. Etkinliklerine davet etseler de katılmıyorduk. Sürüş kalitesini düşürüyordu bu tür sürücüler. Şimdi hem internet kullanımı, işte video çekim oranı arttığı için ve tabii ki motosiklet sürücü sayısı, motosiklet sayısı arttığı için artık bu kalitesizlik had safhaya çıkmış durumda. Özellikle Yani motosiklet sürücülerinin net bir şekilde saygılı sürmesi gerektiği eleştirisini yapacağım. Benim de başıma bir motosiklet sürücüsü olarak yani yanıma girenler, önümden vınt vınt diye geçenler hayli artmış durumda. Son zamanlarda bambaşka bir tartışma konusunu sizlere aktaracağım. Fransa'da trafik kazalarında hayatını kaybeden veya yaralananların haklarını savunan Kurbanlar ve Vatandaşlar adlı dernek Kadın gibi Sür adlı bir kampanya başlatıyor. Yaygın bir kanıdır maalesef. Yani kadınların kötü otomobil kullandığı söylenir. Erkekler daha iyi sürücüdür denir özellikle otomobil konusunda. Bu ön yargılı düşüncenin temeli yok diyen dernek, Kurbanlar ve Vatandaşlar Derneği, Fransa karayollarında ölümlü trafik kazalarında erkeklerin oranını %84 olarak açıklamış. Kampanyanın adı dikkat çekiyor. Kadın gibi sür. Mis gibi hava almış olduk ha.
Evet, kontrol iyi oldu ya gerçekten.
Kıymetli arkadaşım Murat Akyol, Suzuki V-Strom 800DE arka çanta hariç 500 liraya şu an ilanlarda satılıkta. Sürpriz hareketler. 2023 model. Çünkü kan kaynıyor değil mi? Hem Murat'cığım? Murat muhatap olmak istemiyor benimle. Murat'cığım 500 lira ilanlarda satılıkta.
Doğru. Doğru.
Hayaller sürpriz.
Hayal. Söylemeyelim, sürpriz olsun.
Tamam peki. 500 bin liraya satılıkta arka çanta hariç. Çok da güzel görülüyor Murat Akyol'un 800 D'si. Okey. Hadi beyler 3 kişi yan yana geldik, yarış. Yarış. Hadi. Abi yarış. Balta Limanı kemik. Hastanede yakın.
Bu arka sileceği niye bantlamışlar bu?
Aman aman bir kişi daha geldi yarışa. Aman Allah'ım aldı. Bu hanımefendi ne yapıyor acaba?
Bırak telefonu hadi.
Aa çok çok ilginç. Vallahi telefonda hanımefendi ya.
Havalar ısındı, yurt genelinde 30 derece civarında hava sıcaklıkları mevcut artık. Oh püfür püfür çoğu motosiklette garajdan çıktı. Lütfen kurallara dikkat ederek, risk almayarak sürmeye çalışalım. Havalar ısındığı için günlük motosiklet kullanımı da arttı. Sadece gezmek için değil, işe gelip gitmelerde ya da uzun seyahatler, hafta sonu seyahatleri de arttı. Kahvaltı her zaman hatırlatıyorum, özellikle uzun sürüşlerimden önce yaptığım uyarılardan bir tanesidir. Önemli bir detaydır biz motosiklet sürücüler için. Çünkü Çin'de 800 bin kişiyle yapılan bir araştırmada kahvaltıyı atlayanlarda melankoli riski %70 daha fazla çıkmış. Yani melankolik bir yapıda motosiklet sürmek istemiyorsanız, o ruh haline bürünmek istemiyorsanız kahvaltıyı atlamamaya çalışın. Beslenmeden yola çıkmanız birçok uzmanın da uyardığı gibi dikkat eksikliğine yol açabiliyor. Ruh halimiz ve duygularımız aslında beslenme alışkanlığımızla da çok alakalı. Düşük serotonin seviyelerinde sürüş yapmak da bayağı riskli diyor uzmanlar. Mutsuzluğun aslında biraz da kahvaltıyla alakası var. Of çok bunaldım, aman çok stresliyim gibi serzenişlerde bulunmayın. Georgia Üniversitesi'nden psikologlar 360 kişi üzerinde hummalı bir çalışma yapmış. Özellikle ilgi görmek adına iş yerinde çok yoruldum, bunaldım, bittim, gözün aydın gibi serzenişte bulunanlar, şikayetçi olanların hoş karşılanmadığı, karşısındaki insanda ters etki yarattığı ortaya çıkmış. Kan kusup kızılcık şerbeti içtim demeye devam.
Satın aldığım yazlık monta sadece 15 günde 3900 lira gibi bir zam geldi. Bu iş nereye varacak? Nasıl olacak? Bu pahalılığın sonu gelecek mi diye her gün düşünüyorum. Ipsos Nisan ayı araştırmasına göre ülkemizde yaşayan her 10 kişiden 8'i en önemli sorunumuz ekonomi demiş. Hissedilen enflasyonun açıklanan enflasyondan daha yüksek olduğunu belirtenlerin oranı da %63. Nereye varacak bu işin sonu? Abi bu kurşunlarla ilgili bir daha uyarayım değerli izleyenler. Şimdi boğaz hattında sürüş yapıyorsanız özellikle karadan oltayla av yapanlar maalesef kurşunlarını sağ şeride kadar uzatıyor. Daha ileri fırlatabilmek, mesafe kazanabilmek için ne olur gözünüz arada sağ şeritte de olsun fark etmeden böyle 30-40 bandında hızla ilerlerken motosikletiniz, burası İstanbul, bir oltaya takılabilir. Büyük bir balık olabilirsiniz.